Hiç düşündünüz mü? Tarihin en geniş imparatorluklarından bazıları öyle büyük saraylar, kalıcı şehirler olmadan sürekli hareket halindeki göçebe Türk halkları tarafından nasıl kurulabildi? Bu gerçekten de tarihin en ilginç bulmacalarından biri. Gelin şimdi bu konunun derinliklerine inelim ve bu Bozkır İmparatorluklarının ardındaki o müthiş şablonu birlikte ortaya çıkaralım.
Bu yolculukta bir Türk devletinin adeta yapı planını inceleyeceğiz. Önce her şeyin temelindeki direklere bakacağız, sonra gücün nereden geldiğini, yani ilahi kaynağını anlayacağız, ardından devletin motoru olan hükümetin nasıl işlediğine göz atacağız, hareket halindeki toplum yapısını, onları Bozkır'ın efendisi yapan askeri ve ekonomik gücü ve son olarak da bize bıraktıkları inanılmaz mirası keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk bölümümüz İmparatorluk Şablonu. Her şeyin başladığı noktaya gidiyoruz ve bir Türk devletini devlet yapan o temel kavramları ve ilkeleri masaya yatırıyoruz.
İşte milyon dolarlık soru bu. Aklımıza imparatorluk denince hep devasa kaleler, yollar, şehirler gelir değil mi? Ama Bozkır halkları bu fikre adeta meydan okudu. Onlar hareket kabiliyetini koruyan ama aynı zamanda son derece organize bir devlet modeli geliştirdiler. Peki ama nasıl? Bu nasıl mümkün olabilir?
İşte cevabı bu dört temel direkte yatıyor. Her şeyden önce oksuzluk, yani tam bağımsızlık. Bu pazarlık konusu bile olamazdı. E bu bağımsızlığı korumak için ne lazım? Tabii ki bir teşkilat, yani düzenli bir devlet yapısı. Bu teşkilatın üzerinde yaşayacağı bir vatana, yani ülüşe de ihtiyacı vardı. Ve hepsinden önemlisi, kim bunlara anlamlı kılan bir halk, yani kün. İşte bu dört parça birleşmeden bir Türk devletinden bahsetmek imkansızdı.
İkinci bölüme geçiyoruz, İlahi yönetme hakkı. Peki, az önce saydığımız o dört direği bir arada tutan harç neydi? Bir hükümdarın gücünü meşru kılan, herkesin ona itaat etmesini sağlayan o asıl güç kaynağı neydi? Gelin ona bakalım.
İşte bu sistemin kalbinde kut anlayışı var. Kut, en basit haliyle yönetme yetkisinin ilahi bir hediye olduğu inancıdır. Yani Kağan gücünü kılıcından ya da halktan değil, doğrudan Tanrı Tengri'den alırdı. Bu inanış Kağan'a sorgulanamaz karizmatik bir otorite sağlıyordu. O, adeta Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi gibiydi.
Tabii kut gibi soyut bir kavramın bir şekilde görünür olması gerekiyordu. Kağan'ın gücünü herkesin görmesi, duyması, hissetmesi lazımdı. İşte o devasa hükümdar çadırı otağı, oturduğu örgin yani tahtı, dalgalanan tuğu yani sancağı, savaş davulları vurduğunda, yazılı emirleri yani yarlıkları okunduğunda herkes o ilahi gücün varlığını anlardı. Bunlar sıradan eşyalar değil, gücün ta kendisiydi.
Yalnız işte işin en can alıcı noktası da burası. Kut sistemi hem bir nimet hem de bir lanetti. Bir yandan Kağan'a müthiş bir güç veriyor, dağınık boyları tek bir bayrak altında toplamasını sağlıyordu ama madalyonun diğer yüzünde bu yönetme hakkı tüm hanedanın kanında dolaştığı için bir Kağan ölür ölmez oğulları, kardeşleri arasında kanlı taht kavgaları başlıyordu. Bu durum birçok güçlü Türk devletinin neden bu kadar çabuk bölünüp parçalandığını da bize açıklıyor.
Ve üçüncü bölüm, devletin motoru. Tamam, ilahi bir güç var, meşruiyet cepte. Ama bu gücü kullanarak koskoca bir imparatorluğu yönetmek apayrı bir mesele. Şimdi devletin o çarklarını döndüren mekanizmaya, yani hükümetin kendisine yakından bakalım. Merkezi yönetim aslında üç temel katmandan oluşuyordu. En tepede tabii ki mutlak hükümdar olan Kağan var. Onun hemen altında devletin günlük işlerini yürüten, bugünün kabinesi gibi düşünebileceğimiz Ayukı yani hükümet yer alıyordu. Ve bir de çok önemli kararların alındığı, boy beylerinin ve ileri gelenlerin katıldığı kurultay yani genel meclis vardı.
Bu ayukı dediğimiz hükümetin içi de oldukça organizeydi. Sakın basit bir yapı sanmayın. Başında Aygucası denen bir nevi başbakan bulunuyordu. Devletin tüm yazışmalarından sorumlu bitikçiler, vergileri toplayan tudunlar, yabancı ülkelere giden elçiler yani yalvaçlar ve tabii ki ordu komutanları olan tarkanlar. Göçebe bir yapı için gerçekten şaşırtıcı derecede detaylı ve işlevsel bir sistem. Ve sistemde çok önemli bir figür daha var, Hatun, yani Kağan'ın eşi. O sadece bir eş değildi, gerçek bir siyasi güçtü. Kurultay toplantılarına katılır, yabancı elçileri kabul eder, hatta kendisine ait bir sarayı ve askerleri bile olurdu. Bu da bize Hatun'un devlet yönetiminde ne kadar etkili ve söz sahibi olduğunu net bir şekilde gösteriyor.
Şimdi dördüncü bölüme, yani hareketli topluma geçiyoruz. Peki bu devleti yönetenlerin arkasındaki o büyük güç, yani halk nasıl bir yapıya sahipti? Şimdi odağımızı saraydan alıp bozkırın kalbine, yani halkın arasına çeviriyoruz.
Toplumun yapısını iç içe geçmiş halkalar gibi düşünebilirsiniz. Her şeyin en küçük birimi oguş, yani aileydi. Aileler birleşince urugları, yani sülaleleri oluştururdu. Bu sülaleler bir araya gelip daha büyük boyları, yani kabileleri meydana getirirdi. İşte bütün bu boyların toplamı da budunu, yani milleti oluştururdu. Ve bu millet siyasi bir organizasyon altında birleştiğinde ona il, yani devlet denirdi. Her şey en temelden, aileden başlıyordu.
Peki bu kadar farklı aileyi, sülaleyi, boyu bir arada tutan şey neydi? İşte o sihirli kelime, töre. Töre, Bozkır'ın yazılı olmayan ama herkesin bildiği ve uyduğu adalet ve gelenek kurallarıydı. Ve en önemlisi neydi biliyor musunuz? Töreye Kağan dahil herkes uymak zorundaydı. Yani töre, hükümdarın bile üzerindeydi.
Sürekli hareket halinde olmak, hukuktan sanata kadar her şeyi şekillendirmişti doğal olarak. Mesela uzun süreli hapis cezaları pek pratik değildi. Sanat eserleri de çadırlarla birlikte taşınabilmeliydi. Bu yüzden halılar, metal işleri öne çıktı. Her an bir tehlikeyle karşılaşma ihtimali, kadın erkek herkesin bir asker olduğu ordu millet anlayışını doğurdu. Ve toprağa bağlı bir zengin sınıfı olmadığı için sosyal sınıf farkları yerleşik toplumlara göre çok daha azdı.
Geldik beşinci bölüme, Bozkır'ın Efendileri. Peki bu toplum nasıl geçiniyordu? Daha da önemlisi, nasıl oluyor da bu hareketli yapı, yerleşik imparatorlukları dize getiren korkunç bir güce dönüşüyordu? Cevap, ekonomi ve orduda saklı.
Ekonominin can damarı hayvancılıktı. En değerli ürünleri olan atları, deriyi, kürkü satıyor, karşılığında Bozkır'da bulamadıkları tahıl, ipek gibi ürünleri alıyorlardı. Ama asıl büyük para, Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayan İpek yolunu kontrol etmekten geliyordu. O yoldan geçen her kervan, Bozkır'ın efendilerine vergisini ödemek zorundaydı. Askeri güçlerinin köklerinin ne kadar derinde olduğunu anlamak için sadece bu tarihe bakmak yeterli. Asya Hun hükümdarı Mete Han, milattan önce iki yüz dokuz yılında tarihteki ilk tam teşkilatlı Türk ordusunu kurdu. Bu öyle köklü bir sistemdi ki bugün bile Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi olarak kabul ediliyor.
Peki bu savaş makinesinin sırrı neydi? Birincisi, Mete Han'ın getirdiği dahiyane onlu sistem. Orduyu onluk, yüzlük, binlik gruplara ayırarak müthiş bir komuta zinciri kurması. İkincisi teknoloji. At üstünde dört nala giderken bile hedefini vuran yansımalı yaylar ve çıkardığı sesle düşmanın psikolojisini bozan ıslıklı oklar. Ve son olarak atla adeta tek vücut olmalarını sağlayan icatlar: pantolon ve üzengi. İşte bu kombinasyon onları savaş meydanlarında neredeyse yenilmez yapıyordu.
Ve son bölümümüz yazı ve savaş mirası. Peki onlardan geriye ne kaldı? Sadece savaş hikayeleri mi? Kesinlikle hayır. Şimdi taşa kazıdıkları ölümsüz sözlerden, savaş sanatına, bize bıraktıkları kalıcı izlere bakma zamanı. Onlar sadece acımasız savaşçılar değildi. Aynı zamanda halkına karşı kendini sorumlu hisseden yöneticilerdi. Orhun yazıtlarında Bilge Kağan'ın bu sözlerini okuduğunuzda bugünkü sosyal devlet anlayışının ta o zamanki yansımalarını görürsünüz. Kağan'ın görevi sadece fethetmek değil, aynı zamanda halkını doyurmak, giydirmek ve refah içinde yaşatmaktı. Bu, liderle halkı arasındaki kutsal bir sözleşmeydi.
Genellikle onların sözlü bir kültüre sahip olduğu düşünülür ama bu tam olarak doğru değil. Arkalarında çok zengin bir yazılı miras bıraktılar. Orhun yazıtları en ünlüsü olsa da ondan önce ve sonra yazılmış Bagut, Yenisey ve Karabalgasun gibi nice yazıt var. Bu taşlar onların tarihini, inançlarını ve hedeflerini doğrudan kendi ağızlarından bize anlatan Bozkır'ın sessiz tanıklarıdır.
Evet, böylece bu harika şablonun tüm parçalarını bir araya getirdik. Ama bitirirken aklımızda şu soru kalsın. Sadece çadır, at ve oktan ibaret gibi görünen bu göçebe devlet modeli, askeri teşkilatlanmadan devlet yönetimine kadar temas ettiği ve hatta fethettiği yerleşik medeniyetleri acaba ne kadar derinden etkiledi ve şekillendirdi? İşte bu, tarihin cevaplaması en keyifli sorularından biri olarak hala karşımızda duruyor.